Gördüğünüz gibi biberlerimizin bütün hepsi büyüdü. Çok şükür ki mahsule gelmeye başladılar ve mahsullerin birçoğu şu anda sırada bekleyen müşterilerimiz için hazır olmak üzere. Sadece et kısmının olgunlaştığını biliyorum. Zaten kırmızı hallerini vesaire size göstereceğim olgunlaşan türlerin. Aynı zamanda olgunlaşan biberlerin iç kısmındaki tohumların iyice olgunlaşmasını bekliyorum ki aldığınız tohumlardan, müşterilerimizin aldığı tohumların bütün hepsinden %100 verim alabilsinler. Türkiye'nin tamamen ücretsiz ilan sitesi ilanet.net'in katkılarıyla. Selam dostlar, ben Ahmet Kaçar. Yine huzurlarınızdayım. Bu kez gezi videosuyla vesaire değil. Daha öncesinde ekimini tamamlamış olduğumuz dünyanın en acı biberlerinin olduğu bölgemizdeyiz şu an. Burada saksılarımızı görüyorsunuz. Birazdan bahçeye indirdiğimiz, toprağa indirdiğimiz türleri de göreceğiz. Şimdi hem önceki sahneleri gösteriyorum size hem de şu anki sahneleri. Gördüğünüz gibi biberlerimizin bütün hepsi büyüdü. Çok şükür ki mahsule gelmeye başladılar ve mahsullerin birçoğu şu anda sırada bekleyen müşterilerimiz için hazır olmak üzere. Sadece et kısmının olgunlaştığını biliyorum. Zaten kırmızı hallerini vesaire size göstereceğim olgunlaşan türlerin. Aynı zamanda olgunlaşan biberlerin iç kısmındaki tohumların iyice olgunlaşmasını bekliyorum ki aldığınız tohumlardan, müşterilerimizin aldığı tohumların bütün hepsinden %100 verim alabilsinler. Bu arada size çok güzel de bir sürprizim var. Şu ana kadar hiçbir yerde görmedim, yurt dışında da görmedim ama belki de dünyadaki ilk sarı Carolina Reaper'ı yetiştirmiş olabilirim. Çünkü bildiğiniz aynı aromada, aynı kalitede, aynı görünümde ve yine kuyruklu Carolina Reaper. Acayip bir şekilde acı olduğunu söyleyebilirim. Carolina Reaper gibi diğer türlerimiz de olgunlaştı çok şükür. Ve onlarda da tohum ve mahsul almaya başlayacağız. Onlardan da birkaç tanesini geçen gün gelen misafirlerimle yemekte denedik. Ve falçatayla yine küçücük parçasını kestiğimiz zaman hiçbirimiz tamamını tamamlayamadık, bitiremedik. Acayip bir şekilde acı, aromaları yine mükemmel ve tekrar burada hatırlatmak istiyorum. Birçok arkadaş dünyanın en acı biberlerini satın almak istiyor ve tatmak istiyor, kendini denemek istiyor. Acı biberlerde içerisinde kapsaisin dediğimiz bir kimyasal madde var. Ve bu kapsaisin uçucu bir madde, uçucu yağlar gibi düşünebiliriz bunu. Biberi kuruttuğumuz zaman, bunu sos yaptığımız zaman, ben bizzat bunları tecrübe edindim. Tabako sos gibi bir sos yaptım mesela. Sirke, deniz tuzu ve şekerden oluşan içerisinde sirkeyle hafiften seyrelttim. Burada bile acı oranı ciddi şekilde azaldı. Buna rağmen tabii kürdanla yedirdiğimiz insanlar yine duman atıyordu. Hani acılık miktarı azalıyor ama yine yenebilecek şekilde gelmiyor. Aynı şekilde toz biberi de ister istemez güneşte kurutulduğu zaman içerisindeki kapsaisin maddesi uçtukça az da olsa acılığı azalıyor. Ama yine işkence çektirici acılığı var. Bu yüzden En acı halini tatmak isteyen, test etmek isteyen arkadaşlar varsa mutlaka tazesini almanızı tavsiye ederim. Şimdi biberlerimize geçelim.
Şimdi evet, tabağımız tamamlandı, evet, en acı biberlerle. Bakalım bunlar sahiplerini bulmaya başlayacak. Evet arkadaşlar, şimdi de toprağa indirdiğimiz biberlerin bir kısmını görüyoruz. Burada yine farklı türlerimiz var, çeşit çeşit ve arka tarafta görüyorsunuz elimizde tutmaya kıyamadığımız, her an kırılabilir dediğimiz o küçücük minicik fidelerimiz şimdi ne hale geldiler, bildiğiniz ağaç gibi oldular. Çok şükür çok güzel de verimlerimiz oluyor ama her ne kadar verimimiz çok yüksek olsa da ticari olarak üretimi yapılan biberler kadar fazla mahsul vermiyor maalesef. Siz de bulunduğunuz bölgede iklim el verdiği sürece ciddi şekilde bu şekilde ürün üretim yapabilirsiniz. Dilerseniz hem satış yapabilirsiniz, dilerseniz sadece kendi ihtiyacınız için yapabilirsiniz. Özellikle müstakil evde oturanlar veya bağ bahçesi olanların mutlaka bu işlerle uğraşmasını şiddetle tavsiye ederim. Şimdi bahçemizdeki diğer bölüme geçelim. Ve bir diğer ekim alanımız da burası yine. Arkamda yine onlarca kök biber görüyorsunuz. Yine bunlar da ciddi bir şekilde büyüdü. Fakat burada size şöyle bir detay vermek istiyorum. Fakat size burada çok önemli bir detay vermek istiyorum. Şimdi bu biberi ilk yetiştirme dönemlerinden bahsetmiştim size. Bazı tecrübelerden bahsetmiştim. Bunların en başında ciddi bir korku kaplamıştı beni. Sebebi acayip bir şekilde çiçek vermişti. Fakat çiçeklerin hiçbiri meyveye bir türlü dönmedi. Bunu birçok kişi farklı şekilde yorumluyor. Muhtemelen adaptasyon sorunu yaşadı ve bu biberin ekim ve olgunlaşma evresinin süresiyle, tarihiyle alakalı bir şeydi tahminimce bu. Bizim bu bölgelerde yetiştirdiğimiz diğer kendi türlerimize bakacak olursak bunlar Şubat-Mart ayında diktiğimiz zaman Mayıs'ta, Haziran'da bile mahsul vermeye başlayabiliyor. Fakat bizim bu diktiğimiz özel türler artık yetiştiği mevsimle alakalı mı tam olarak bilmiyorum. Genelde yazın sonuna doğru, sezon sonuna doğru olgunlaşmaya başlıyor. Tabii biz yaklaşık 15 çeşit dünyanın en acı biberlerini yetiştirdiğimiz için bazıları erken olgunlaştı, bazıları hala meyveye dönmedi. Bu yüzden tohum almanız durumunda, ister benden ister yurt dışından fark etmez, tohum almanız durumunda yetiştirecek olursanız kesinlikle ama kesinlikle paniklemeyin. En kötü ihtimal Eylül-Ekim ayı gibi muhtemelen meyveye dönmeye başlayacaktır mahsulleriniz. Benim geçmişteki tecrübelerime de bakacak olursak ziraat mühendisine gitmiştim ve bu çiçekler sürekli döküldüğü için artık tozlaşma olmadığını düşündüm. Hani sürekli böcek de geliyor, sulama da yapıyoruz fıskiyeyle vesaire. İster istemez birbirinden tozlaşıyordur diye düşünüyorduk ama çiçeklerin çoğunluğu dökülüyordu.
En son artık makyaj fırçasıyla, çok yumuşak makyaj fırçaları var küçük. O fırçalarla en son elle manuel olarak kendim tozlaşma yapayım dedim. Ama çiçekler o kadar zayıftı ki birbirine dokundurduğum an hemen dökülüyordu. Sonrasında zaten Eylül-Ekim gibi mahsullere dönmüştü. Biz de hem meyvesini almıştık hem de tohumlarını ayıklamıştık. Geçen yılki tohumları zaten yüzlerce kişiye ulaştırdık. Şimdi bu yılki tohumlarını da meyvelerin içerisinde biraz önce görmüşsünüzdür. Bu meyvelerin içerisinde iyice olgunlaşmasını bekliyoruz ki gönderdiğimiz müşterilerimiz de %100 bütün hepsinden rahatlıkla verim alabilsinler. Ve bir detayda şu arkada görüyorsunuz bakın kudret narı var. Hatırlıyorsanız önceki videolarımda kudret narının ekiminden vesaire de bahsetmiştim. Hobi bahçeciliğinden vesaire. Kudret narı sindirim sistemine, mideye çok acayip faydası olan bir bitki. Aynı zamanda araştırdığım kadarıyla bunu yıllarca zeytinyağının içerisinde beklettikleri durumda kantaron yağı gibi hem cilde hem mideye hem yaralara her şeye çok çok faydası oluyor. Bu yüzden beden olarak çok ciddi şekilde faydası olan bitkilerden, meyvelerden bir tanesi. Aynı zamanda turistler bunu yeşilken salatalık gibi de yiyor. Yani çok acayip tüketim yöntemleri var. Bir güzel özelliği de bunun normal meyve olarak tüketmekten ziyade bir güzel özelliği de bahçede mahremiyet sağlıyor. Görüyorsunuz. Bahçedeki çiti tamamen kapattı. Hiçbir şekilde içerisi görünmüyor ve meyvesini toplamak da çok keyifli. Avatar filminden çıkmış gibi çok çok güzel meyveleri var. Bu yüzden onu da ekmenizi ve bahçenizde özellikle iklim el veriyorsa bahçenizde ekmenizi şiddetle tavsiye ederim. Şimdilik benden bu kadar. Ben Kaçar, Ahmet Kaçar. Kendinize iyi bakın.